MasterChef'te dün akşam yine kaos, yine kavga vardı. Yarışmacılardan Bera iyi bir tabak çıkarttığına inanmıyordu. Tabağını hazırlamayıp resmen yıkım yaşayan Bera'nın hareketi Mehmet Şef'i kızdırdı. Programda kurallar gereği tezgahta olmayan ürünü tatmayan şefler Bera'nın yemeğini ocağa koymasını sinirlendi. Mehmet Şef, biz zaten bunun olmadığını gördük. Sana desteğe geldik. Yukarıya alkış yaptırdık. Zaten tabağının olmadığını biliyoruz. Niye ocağın üstünde bırakma ihtiyacı duyuyorsun? Kendine göre uyanıklık mı yapmaya çalışıyorsun? Sen bizim iyi niyetimizi mi suistimal ediyorsun? Bera ise uyanıklık değil şef. Tekrar burada tatmanızı istemedim. Yani yüzüm kızaracaktı. Yüzüm kızaracak bir şey yapmak istemedim ifadelerini kullandı. Şefler Bera'ya destek vermek için yarışmada yanına gitmiş, destek olmuşlardı. Günün sonunda MasterChef Türkiye'de potaya giden ilk isimlerden biri Bera oldu. Sizce Mehmet Şef'in bu hareketi doğru muydu? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.